Kışlarından birini yaşıyoruz. Havalar oldukça soğuk seyrediyor. Soğuk havanın bizim kalp hastalarının üzerinde bir takım olumsuz etkileri var. Soğuk havanın vücuttaki etkilerini kısaca bir özetleyecek olursak, birincisi soğuk havada vücuttaki damarlarda büzülme, spazm dediğimiz vücuda kan pompalaması zorlaştırıyor ve kalbe ilave bir yük oluşturuyor. Bunun dışında kalpteki kalbi besleyen koroner damarlarda da soğukta spazm yani büzülme meydana gelir. Daraldığı için kalp kasında oksijen eksikliği, iskemi dediğimiz durum ortaya çıkar. Bu da koroner arter hastalığına bağlı şikayetlerin artmasına yol açar. Soğuk havada kalp hastalarında karşımıza çıkan birçok sorunlar mevcut. Soğuk hava vücutta damarlarda büzülme, spazm dediğimiz olaya yol açar. Bu spazm kalbin vücuda kan göndermesini zorlaştırır. Kalpte bir iş yükü artışına yol açar. İlave olarak soğuk havada kalp damarlarında da büzülme, spazm meydana gelir. Eğer orta derecede bir koroner yetersizliği varsa soğuk havada bu şiddetlenir. Hastada göğüs ağrısı olabilir. Daha ileri koroner arter hastalarında soğuğa bağlı kalp krizi tetiklenebilir. Çok nadiren ani ölümde meydana gelebilir. Soğuk havanın diğer bir zararı kan basıncını yükseltir. Kan basıncı yükselmesi özellikle kalp yetmezliği olan hastalarda yetmezlikle ilgili bulguların artmasına ve hastanın durumunda kötüleşmeye yol açabilir. Kalp hastalarının bu nedenle soğuk havalarda kendilerini soğuktan koruması gerekiyor. Bu sıkı giyinme şeklinde olabilir. Soğuk havalarda sokağa çıkmama şeklinde olabilir. Özellikle yaşlılar birçok ihtiyaçlar için soğuk havada dışarı çıkmak zorunda kalıyorlar. Örnek vereyim, toplu taşımada, istasyonda, durakta bekliyorlar ya da işte bir takım kuyruklarda bekliyorlar. Bunlar kalp hastalarının sağlığını olumsuz etkileyebiliyor. Bunlardan korunmak için soğuk havadan her şekilde korunmak gerekiyor. Bu kıyafetlerin uygun şekilde seçilmesiyle olabilir. Soğuk havada özellikle önceden tedbir alıp sokağa çıkmama şeklinde olabilir. Eğer bununla ilgili ekstra problemler, sorunlar varsa hasta hekimine danışarak ne gibi tedbirler alacak konusunda daha detaylı bilgi alabilir.